Ben şok oldum ha.
Vallahi ben de şok oldum ya. Bu nasıl maç?
Ya siz mi çoktasınız? Bütün taraftar camia çokta ya.
Vallahi ya.
Böyle rezalet olur mu ya?
Baba balkon mu?
Sıçarım balkonuna da sana da şimdi ha. Bok herifler. Toş taşımayın ulan o formayı. Rezil herifler. Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz evlatlarım, canım kardeşlerim.
Sevgili futbol severler, mücadele öncesinde Galatasaraylı taraftarlar
Bugün Bartın'da olan maden kazasından dolayı şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
çağırdılar. Bu deplasmanda
Yaralı olanlara şifalar diliyorum.
takımlarını yalnız bırakmayan Galatasaraylı taraftarlar
Ailelere de sabır nasip etsin Allah'ım. Sabır versin inşallah. Aslan da evladım da benim yanımda.
yoğun ilgi gösterdi.
O da
Tribünler dolu.
Yeneceğiz.
aslan bir cimbomlu.
Aynen yeneceğiz Mümtaz amca.
Mücadele öncesinde büyük
Normalde arkadaşlar e, zaten Uğur hep bizim evimizde videolarda falan kadraja girmekten çekiniyor ama bugün dedik kadraja bir gir.
Artık bugün bugün de artık güzel bir maç bekliyorum evlatlarım.
on birde Mertens, Mata
Bu arada Uğur arkadaşlar her e, halı sahada bulunması gereken stoper arkadaş.
sahada, Mata
Her mevkide oynar, Necip Uysal misali.
<laughs> Yeni nesil Van Dijk.
Her yerde oynar. Galatasaray Beşiktaş maçına da nasipse geleceğiz. İnşallah Uğur da gelecek.
Evlatlarım yüz bine bin beş yüz kaldı, bin beş yüz.
keza sol bekte, o da ilk kez on birde.
bin beş yüz rica ediyorum. Bol bol like atın, yorum atın. Ondan sonra ne diyelim?
Abone abone olun.
Abone olun. Rica ediyorum hepinizden.
sekiz maçta on yedi puan
Az kaldı, bin beş yüz oy kaldı. Şey, bin beş yüz oy.
Arkadaşlar <laughs>
<laughs> Abone abone.
<laughs> bin beş yüz abone kaldı.
Arkadaşlar bu arada maç başladı.
Kayseri'de maç
Kayseri Spor Galatasaray maçı başladı.
Hadi bakalım.
Maça geçmeden önce arkadaşlar bir hatırlatma daha yapalım. Geçen maçta da söyledim. Tarzan Mümtaz diye yeni ikinci bir hesap açtık. Bu kanala bir şey olursa diye Allah korusun.
ceza sahasına Icardi'den pas Mata, oradan Icardi yine
Teliften dolayı sıkıntıdayız.
Oha.
Icardi,
Derken Icardi otuzuncu saniyede bir şut
Oy.
İlk dakikada
gönderdi.
Kopacak.
olmadan
İlk yirmi dakika kopar, koparmayı bekliyorum.
Orayı takip ederseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar o sayfayı da.
Bizim için yirmi dakika, ilk yirmi dakika çok önemli. Sağlı solu.
Skor tahmini, acil bir skor tahmini.
köşe vuruşu kazanıyor Galatasaray.
En az üç gol bekliyorum.
üç bir.
En az üç tane bekliyorum. üç tane.
üç bir. üç bir aynen.
üç bir mi diyorsun? Benim içimden geçen iki bir ama Galatasaray rahat rahat alır diyorum. Ya içimden geçen skor ama iki bir.
Sağlı sollu hücumlarla abondere edeceksiniz evlatlarım. İlk yirmi dakika bitirin bu işi.
Abondene mi?
Abandone edecekler.
Ne o abondene ne demek?
Şaşıracaklar. Ha şimdi bak. Güzel oynarsanız bu maçta kendinizi gösterirseniz kuşların ayakları titremeye başlar.
on yedi puan sekiz maçta Galatasaray
Söyleyeyim onu.
Bir skor tahmini daha söylemek istiyorum ya. Kayserispor iki, Galatasaray bir.
Abdülkerim
Kayseri bu maçı alabilir. Şu görünen, şu görünen şu anda o.
Devam et.
Mensah!
Mensah kale baktı. Mensah dışarıya.
Ya yürü git ya.
Bir müdahale
Aa, manyak mısın nesin sen ya?
Daha bir şey yok, bir şey yok kardeşim. Daha dak dakika dakika.
Adına ne olacak? Ben heyecan, heyecan bile duymuyorum.
Dakika dört.
Böyle gelirse Kayseri. Vallahi billahi heyecan duymam.
Köşe vuruşu kazanıyor.
Şu takımı bir hafta çalıştırayım, Kayseri oraya giremez.
Yunus zor bir top ama kontrolü sağladı.
Bak yemin billahi diyorum.
Yunus.
Kayseri'ye o üçüncü bölgeye sokmam.
Taç Galatasaray'ın.
Ama yok takım bilemiyorum, bir şeyler var. Bir şeyler eksik.
yedi dakikada on tane pas hatası yaptı Galatasaray.
Ramazan.
Bilemem.
Şimdi Bilal.
O teknik heyetin hatası, yönetimin değil.
Bilal.
Bir şey soracağım sana şimdi. Şasaboy iyi, iyi bir oyuncu.
Şasa Bey.
Şasaboy iyi bir oyuncu. Eksiği ne? Söyle bakayım.
Bilal.
Ee, takım eksiği.
Mensah.
Ben ya her şey.
Hayır, hiç alakası yok.
Türk olmaması.
Galatasaray oyuncuları
Hayır, alakası yok.
Ne ne yönden ne yönden eksiği?
Sosa Sosa boyunda eksiği var.
ama o presi kırdı Kayserispor takımı.
Ya, eksiği tarafı var.
Şimdi on isimli
Sosa boyun eksiği ne biliyor musunuz? Ortası yok. Gelip oraya kadar geliyor ama orta yapamıyor.
vuruşuyla oyun başlayacak gibi.
Ortası zayıf.
Yunus atıyor, Yunus Yunus'un yine zayıf.
Arda Kardeşler,
Yani.
Her top kaleye gidiyor.
Muslera,
Yani bizde işte iyi oy, görünen oyuncuların da bazı
Geçen hafta gördük.
Kazımcan, Mertens,
eksikleri var maalesef.
Uğur kardeşim benim. Galatasaray bu oyunuyla sence şampiyon olabilir mi?
Torreira,
Ya şu anki oyunuyla zor gibi ama ya tabii daha maçın onuncu dakikası. Neyin ne olacağı belli olmaz.
Nelson,
Maç sonu bir yoruma
bir kez daha Torreira,
Konuşalım diyorsun. Hadi bakalım.
konuşalım aynen.
Ya.
Baba senin neyin eksik biliyor musun?
Mata,
Ya bırak şimdi eksiğine sokturma, tövbe tövbe estağfurullah.
hareketlenirse,
Narın eksik, nar nar.
Ya başlarım şimdi
Fuat,
Sen totem nar bir tane annem yapsın sana.
narına ya. Ya bırak şimdi, sinirleniyorum böyle.
Bak nar gelsin nasıl atıyorsunuz?
ondan yine
Hadi
Gol mü?
Abdülkerim,
be, hadi hadi.
Geldi.
Abdülkerim bir ortada ondan geldi.
Abi.
Ya nereye orta anasını satayım?
Oh.
Karşı rakibe orta yapıyorlar ya. Bir kere de bizim futbolculara orta yapıyor.
Bak Galatasaray bu oyunuyla şampiyon olsun.
Son Yunus için taç.
Yanlış anlamayın arkadaşlar, hani böyle antipatik antipatik konuşmak istemiyorum ama bak yemin ediyorum bak çıkartırım pantolonumu.
Ya senin oyunun sanki bir bok ya. Senin oyununu gördük, Beşiktaş'ın oyununu. Ya Fenerbahçe Beşiktaş oyunu. Ya yürü git lan Allah aşkına.
Bak Galatasaray bu oyunuyla şampiyon olsun.
Ya yürü git lan. Çok...
Burada bu ekranlarda pantolonumu indiririm.
Ya yürü git işine hadi manyak.
Abi o zaman Mayıs'ta görüşürüz.
Yürü. Çatlaklar.
Mayıs'ta <laughs> hazırlan pantolona.
Bu oyun da imkansız ya.
Kayserispor ligde evinde oynadığı son maçta
Beşiktaş Fenerbahçe arasında geçecek şampiyonluk.
Ne?
Trabzonspor'a iki bir mağlup olmuştu.
Ne ne işte doğrusu işte söylüyorum.
Ya yürü siktirin oradan.
Bugünün
Fenerbahçe Beşiktaş maçını
Allah Allah.
üç iç saha maçını ise Gönül'den kazandı.
gördük ikisi de. Fenerbahçe de bok oynadı.
Baskılı geldi.
Kontrol kontrollü oynadık çünkü.
Beşiktaş da bok oynadı. Ne kontrolü? Hadi yerim kontrolünü. Palavro.
Çok güzel.
Torreira ceza
Kontrollü oynamış.
Geldi mi?
Koydu, koydu, koydu.
Icardi Bilal.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı bekliyor Icardi.
Yok mu? Mısın ya?
Offside de yok.
Topu dışarı gönderdi.
Yok offside.
Bu az önceki pozisyon.
Göreceğim şimdi. Aha penaltı.
Bir
Kararsız kalma.
Aha penaltı.
dakika bakalım ya.
Penaltı hadi götür. Penaltı ya ayağına direkt.
İlk topa baba. İlk, ilk, ilk ama topa.
Hayır topa falan. Ya neresi top be siktirin?
Bak.
Top nerede? Lan penaltı.
Vallahi topa yapmış.
Ayağına indirmiş.
Müdahalesi.
Baba ilk müdahale, ilk müdahale topa.
Hadi ya. Hadi Cengiz Han oğlum. Hadi Cengiz Han oğlum.
Ya yapma gözünü seveyim.
Ya hadi Cengiz Han.
İlk müdahale topa.
Ya topa, topa ayağını bak. Ayağının topa değmesi faul yapmadığını göstermez. Kontrolsüz girişme bu.
Ne alakası var?
Evet.
Kaleci o ya.
Kaleci olsun kontrolsüz giriş. Ayağına giriyorsun adamı ya.
Baba ben sana ne anlatayım
Hadi
Icardi dokunmuş lan.
ya?
oradan ya git içine. Penaltı. Hadi yallah. Sen penaltı veya değil. Niye VAR'a gitmiyor? VAR versin kararı.
Galatasaray'ı fazla sevmiyorlar o yüzden.
Allah Allah. VAR'a niye gitmiyor? Herkes de VAR'a gidiliyor. Yan pas, geri pas. En gıcık olduğum şey ya. Ondan sonra şey, şey maç bitince ne? Topla oynama yüzde altmış, yüzde altmış beş.
Hadi.
Baba Haaland mı Icardi mi?
Sacha Boey.
Manyak manyak konuşup durma. Senin gibi manyak değilim buna cevap vereyim.
Muslera'ya kadar geldi top.
Kim sence?
Ya bak ne diyorum, sen, senin gibi manyak değilim ki buna cevap vereyim ben.
Merak ettim ne
Kazımcan.
Ya hadi aptal konuşma manyak.
diyeceksin ya?
Verdi pasını Onur'a. Onur'un şutu Muslera.
Of. Muslera son anda Muslera.
Adamsın lan Muslera.
Muslera çıkardı korner.
Ya bu var ya, bu adam var ya her seferinde bizim maçı kurtarıyor ya.
Okan Buruk sana sesleniyorum.
Yakaladık bizi.
Miguel Cardoso.
Nasıl Kayseri böyle toplara vurduruyorsunuz ya? Siz de siz vuramıyorsunuz bak, siz vuramıyorsunuz.
Vuruşunu kullandı şimdi.
Kayseri gelip vuruyor.
Kızarttı top.
Bunun suçlusu sensin arkadaş.
Uzak noktada Yunus.
Yutaken.
Bunun kabahati senin. Benim değil, taraftarın değil. Artık oynatın ya şu takımı. Biz mi gelelim oynatalım ya? Adamlar yürüyor ya. Doğru dürüst orta yapan bir tane adam yok. Yok.
Topa sert vuran böyle ta otuz metreden yirmi beş metreden önce topa bazuka gibi vuran da yok.
Kayseri'de dönüyor.
Yok.
En son
Ya bu ara ne yaptılar bunlar on beş gün ya? He?
Galatasaray'da.
on beş gün ne yaptınız ulan siz?
Bunlar bunlar tatil yapmış, tatil.
Yattınız mı aşağıya?
Partiye gitmişler baba.
Serbest vuruş hemen kullanıldı. Sacha Boey.
Allah Allah!
Boey'den sekti top. Şimdi Pascal.
Allah Allah Allah, Kayseri attı. Yutakel Kayseri Spor bir, Galatasaray sıfır.
Gelişine
Abi bu nasıl bir şey ya?
Ben iki bir diye skorumu değiştirdim.
Kayserispor bir, Galatasaray sıfır.
Çünkü bunu gördüm. iki bir biter diyorum ben. iki bir Kayseri çok rahat alır.
Şurada faul yok mu?
Nelson atak devanlar.
Bak şurada faul yok mu?
Var mı baba?
Bakalım ya.
Bakmadım ki, sinirden bakmadım oğlum.
Burada.
Oğlum
Var,
Yok be.
Gelişine vuruş geldi.
faul var.
var oğlum, adamın ayağı,
Faul var, ayağına
Gavranovic'ten.
sağ ayağını görmüyor musun ya?
vurmuş ya.
Niye VAR'a gitmiyoruz? Hadi.
Lan ne faulü lan?
Kemer'in
Baksana bir daha abi.
Faul var, ayağına vurmuş ya, Allah
kafası sonrası.
Sağ ayağına baksana, iyi bak sağ ayağına.
Allah. Ayağına vurmuş adamı ya.
Adam da iyi gol atmış ha.
İyi bir
Yutakel Kayseri Spor. Baba Yutakel ne demek? Baba. Şey sponsorlarıymış. Yutakel.
Forma diyorsun.
Nurettin ağır bir sakatlık geçirdi.
Maçın sonunda konuşacağım, şimdi değil.
Ameliyat oldu.
Ya bak söylüyorum, bak yeminle söylüyorum.
Takım arkadaşları onu unutmuyor.
Eğer Galatasaray bu Kayserispor'a
Aa.
Bak bak.
yenilirse faul var orada bana göre.
Nurettin unutmadı Kayserisporlu
Bana göre orada ayağına vurdu.
Yok faul dedik sana.
oyuncular.
Adam böyle ayağı.
Oğlum alakası yok ya.
Şasa boyun ayağına vurdu.
İzle.
Baba biraz fanatik olma gözünü seveyim ya.
İzle. Hayır izle.
Ya vurdu ayağına. Şasa boyun ayağına vurdu. Allah Allah.
Oyuncuların itirazı
Kör müsün? Görüyorum ben.
Galatasaray'da.
Vallahi billahi teknik heyet derhal istifa etsin.
Kerim.
Bak söylüyorum. Bu maçta Kayseri'ye yenilirse Galatasaray derhal istifa etsin. Dokuz maç. Yeter artık ya. Sıçarım böyle işin içine ha.
Top aldı Gavranovic.
Abi her top adamların ayağında kalıyor ya. Ben anlamadım ya.
Pası geçti.
Şuna bak ya.
Ya ikiliyi de kaybediyorsun ya. İkili mücadele de yok takımda.
Kaldı.
Hazırlık hazırlık. Ne biçim hazırlık lan bu?
İyi pas gelmedi.
Paslara bak. Pıh ağzına sıçayım ben. Siktirin gidin ulan.
Topu dışarı gönderdi Torreira.
Ayda harbiden lan Galatasaray.
Ağzına sıçtı bu şerefsizleri.
Nasıl oynuyor Galatasaray ya?
Vallahi ya.
İt oğlu itler.
Böyle sanki şok olmuş gibi oynuyor.
Bu ne rezillik be? Ya oynayın ya da defolun gidin Galatasaray'dan. İlk önce teknik heyet hemen istifa etsin.
Ramazan da alan yer konuşuyorlar. Cardozo Muslera! Korner!
Bu adamlar bizi yener ha.
Uzaktan geliyor.
Ya Muslera olmasa halimiz harap ya.
Miguel Cardozo.
Görmüyor musunuz ya?
Soluna uzandı, gole izin vermedi.
on beş gün ya.
Mata.
Şuraya bak ya. on beş gün yattınız mı aşağıya?
Top yine onda Mata.
Tatil mi yapmış bu takım?
Sürekli Galatasaray top kaybediyor bak sürekli.
Campagnaro ayak koydu. Şimdi Cardozo.
Bak yirmi yedi dakika oldu. Nereden baksan yirmi tane top kaybı yaptı Galatasaray.
Cardozo yaptı ortayı. Kerem'in kafası Muslera.
Fazla.
Çıkamıyor ki.
Fazla.
Çıkamıyor, ileri çıkamıyor. Bak hep burada bir sıkıntı var.
Torreira.
Evet.
Bak bak. Kimse koşmuyor lan, duruyor ha.
Evet.
Ya çalışmamışlar ya.
Çok enteresan. Ya çalışmayla
Hadi aç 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 aç
Çal
bunun alakası
aç.
evet çalışmayla olur bunlar.
yok.
Etkili gelmek istiyor.
Bunlar çalışmayla olur.
Babacım bunlar paraları almış yatmış aşağı.
Mertens.
Bilmem ben.
Kazımcan.
Çok ben şok oldum ha.
Vallahi ben de şok oldum ya. Bu nasıl maç?
Ya siz mi çoktasınız? Bütün taraftar camia çokta ya.
Vallahi ya.
Böyle rezalet olur mu ya?
Sen şokta mısın baba?
Ya ben çokta falan değilim. Ben biliyorum zaten. Ben üç dört maç sonra notumu verdim. Camiaya, taraftara sesleniyorum. Biz bu oyundan şampiyonluk bizim için hayaldir. Bak söylüyorum size. Bunlar teşekkür etsinler, istifa etsinler, ayrılsınlar.
Sağlık
Yol yakınken dönelim. Bu yarıda bakalım başımızın çaresine. Böyle bir futbol yok. Bu futboldan Galatasaray bir yere gidemez. Gayet söylüyor. Yürüyorlar ya, koşmuyorlar zaten. Baskı yok. Yürümek var. Ya bu futbolla bir yere gidilmez kardeşim.
üstün
on hafta oldu bak, dokuz hafta oldu. Bir maçta eksik on hafta.
ev sahibi.
Artık yeter. Ben dört maç sonra notumu verdim zaten. Yani ne yapıp ne yapmayacağına bana erken baba dediler. Konuşma dediler. E artık dokuz on maçta da belli olur.
Zaman
on maçta bir teknik direktör takımı oynatmıyorsa o teknik direktörün işi bitmiştir o takımda. Senin rakibin mi Kayseri ya?
Baba baba.
Yetişti bu topa Fernando Muslera.
Hayır, onu da bir kenara bıraktım baba. Şu anda vallahi korkuyorum.
Kayseri bak, Kayseri'nin transfer şeyi kapalı.
Dışarıya.
Transfer yapmadı Kayseri.
Taç atışıyla hareketlenecek oyun Puyol.
Aynı takımla oynuyor. Sen kaç paralık transfer yaptın? Ayıptır be.
Şimdi Kolovetsios.
Transferi kapalı herifin.
Anne!
Bilal.
Nar var mı nar? Nar nar.
Top havalandırdı Gavranovic'e doğru Nelson.
Nar versene babama.
Kapan'la müdahalede bulundu.
Ver ver, düzelecek ver.
Micho'nun pası geçmiyor.
Abi nasıl ya onlar ya? Şunlara bak ya.
Campagnaro derin oynadı. Cardozo'ya doğru oynadı.
Ya bunlar tatil yapmış diyorum sana, söylüyorum ya, Allah Allah, bu kadar basit.
Miguel Cardozo ceza sahası. Cardozo yerden pası Hemen
Bunlar on beş gün boyunca yatmış ya.
Yapmış bunlar, tatil yapmışlar.
ısırıldı.
Mensah! Oğlum bu Mensah da şut çekmeyi bilmiyor yemin ediyorum.
Mensah dışarıya vurdu. Mensah.
Dört tane vurdu, dördü de aya gitti be.
Kalabalık geldi. Etkili geldi.
Sen bundan daha iyi.
Yemin ediyorum ben orada olsam gol ya.
Evlatlarım, her zaman söylüyorum, geçen sene de böyleydi bakın.
Gelebilir.
Ara tatillerin hiçbiri Galatasaray'a yaramıyor.
İyi bir şut çıkarttı.
Milli takım araları dahil. Bu takımları, bu aralar Galatasaray'a hiç yaramıyor. Nedenini bilmek lazım bunun.
Beşiktaş.
Mata ona yapılan bir faul.
Çok kötü oynuyor Galatasaray. Bakın, kötü demiyorum bak. Çok kötü oynuyor.
Daha vermiyoruz.
Ondan sonra ben Fatih Terim deyince kızmayın.
Şimdi Abdülkerim.
Ben Fatih Terim deyince kızmayacaksınız kardeşim.
Şöyle gördü Ramazan'ı.
Kayseri biraz akıllı oynasın, üç dört olur ha.
Ramazan bekledi. Ramazan pası Onur'a. Onur salladı.
Aha!
Onur.
Allah Allah, doksana koydu be.
Nasıl bir rezillik ya.
Gol!
Puh, Allah kahretmesin sizi adiler. Ahlaksız herifler. Rezil herifler. Utanmıyorsunuz be.
Çıkardı.
Ulan şu takımın şeyi kapalı be. Transfer defteri kapalı. Transfer yapmadılar.
Kayserispor iki, Galatasaray sıfır.
Puh reziller be. İstifa edin, oturmayın oradan. Ahlaksız herifler. Hemen istifa edin.
Savunmada boşluklar Galatasaray'da.
Vallahi haklı bu arada arkadaşlar, yemin ediyorum üstüne bile... Aa, Mü Mümtaz Reis'in balkon sefası başladı.
Merkezde bir boşluk yakaladı. Şut
Mümtaz Reis'in balkon sefası baba. Balkon mu?
Onur'dan
Baba balkon mu?
Sıçarım balkonuna da sana da şimdi ha. Bok herifler. Toz taşımayın ulan o formayı. Rezil herifler.
Ben Fatih Terim deyince kızıyorlar. Fatih Terim böyle adi futbol oynatmaz.
Mata.
Fatih Terim'e hiç sabretmediniz.
Can.
Sabretmeyenler kimlere sabrediyor?
Hindistan.
Fatih Terim'in şanssızlığı. Ne zaman yaptınız Fatih Terim'e böyle bir takım kurdunuz?
Değiştirdi.
He? Kıytırık kıytırık transfer yaptınız, adamı yerden yere vurdunuz. Sonuna kadar Fatih Terim diyorum. Hadi yallah. İstifa edin. Getirin Fatih Terim'i. Helal olsun kardeşim size. Helal olsun. Takdir etmek lazım.
Binlerce Samanyolu Kayseri'de.
Kime?
Kayseri ya. Helal olsun adama. Transfer yapmamış böyle top oynatıyor. Tazı gibi koşuyorlar.
Onun ortası.
Bizimkiler de yan gelip yatıyor.
Onur.
Baba yalnız.
Koşmuyorlar, yürüyorlar.
Serbest vuruş köşe vuruşuna dönüştü.
O takım da koşuyor.
Arkadaşlar bu sezon ilk defa bir e, takımı tebrik etti, takdir etti.
Son müdahalenin olduğu miktarda kardeşler.
Evet, evet tabii, tabii ki tebrik edeceğim.
Kayserispor'u.
Sen Galatasaray'a bu futbol oynuyorsan tebrik edeceğim tabii.
Yalnız tansiyonu çıkacak
Mata.
Ya ben sıçmayın üstü.
baba. Daha izlemeyelim daha iyi o zaman baba. Kapat daha iyi böyle tansiyonu çıkacaksa ya.
Köşe vuruşunu kullanıldı. Icardi indirdi.
Icardi'sine de sıçarım. Hepsinin ağzına sıçarım. Artık yeter. El alemin karısının bilmem nesine mi uğraşacağız ulan biz?
Onu karşılayan Icardi.
<laughs>
Manyak oğlu manyaklar.
Osimhen.
Ay.
Kolovetsios.
Aynen.
Terap, terapi takımı mı lan Galatasaray?
Attı.
Terapi mi yapacağız bunlara?
Karole, Karol.
Psikolojisi bozuk heriflere.
Ramazan sol tarafta.
Sıçarım böyle işin içine. Şuraya bak, Aynur. Sırılsıklam olmuş ha atlet.
Nelson.
Atletim var ya sırılsıklam, sucuk, sucuk gibi.
Fernando Muslera.
T R T R mi?
Değiştireceğim ya.
Evet, ilk yarı Kayserispor, Yukatel Kayserispor iki,
Galatasaray sıfır. İlk yarı sonucu.
Ben, ben, ben sana ne dedim?
Galatasaray sıfır baba.
Antrenmanlarını görüyorum. Bu antrenmanlar zayıf.
Ve Onur'un golleriyle iki sıfır.
Bu antrenmanlarla Galatasaray bir şey olmaz. Diyor muyum, demiyor muyum?
Aynen.
Antrenman sıfır Galatasaray'da.
Ufak bir yorum, ufak bir yorum alalım baba.
Yukatel Kayserispor.
Yorum mu? Ne yorumu ya? Ne rezili?
Bunun yorumu olur abi.
Rezilliğin yorumu mu olur ya?
yirmi iki Gavranovic,
Yorum bu.
Abi sen bana
İstifa.
Maalesef.
otuz dört Onur Bulut.
şampiyonluğu sormuştun değil mi?
Hemen istifa edecekler.
Ha, ha evet bir dakika bir dakika evet.
Abi ilk
İlk yarı daha bak, maç bitmedi.
Takımın üstünlüğü.
ilk üçe harbiden çok zor yani. Bu imkanı yok yani. İlk üçe
Oyuncularını
Kesin mi nokta mı, kesin
yani
tebrik ediyor.
mi?
şu futbol oynarlarsa imkanı yok ama
Çağdaş Atan.
Kanka bu futbol nasıl düzelecek? Bu futbol düzelmez.
ya düzelir,
Düzelir.
Düzelmez.
Düzelir.
düzelir, düzelir olursa aynen.
Fatih Hoca gelsin adam
Ha
Aynen.
düzeltecek.
tamam, hayır, bu teknik direktörle düzelmez.
Aynen.
Mümkün değil. Ben
Onu diyorum.
Aynen evet.
ya Okan'la elimi yıkadım ben.
Aynen.
Okan'dan bir şey beklemiyorum ben. Bitti.
Aynen bitti. Aynen.
Okan Buruk benim için bitmiştir.
Bence de.
Ramazan.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Mümtaz Reis'in en önemli gizli
Kazımcan.
Bütün zevkim, zevkim kaçtı, öylesine seyrediyorum.
silahı. Gizli silahı nar ortaya çıktı.
Arka tarafa savunma yeterli.
Bülent Uslu geldi, burası da karıştı. Sağ karıştığı gibi. Bu saatten sonra ne olur bilmiyorum.
Hızlı çıkmak istiyor ev sahibi.
Baba buradan sonra bir skor tahmini söyler misin?
Doğru. Mensah döndü Kante, Karol.
Ya boş ver, skoruna yedirme şimdi.
Şimdi Gavranovic.
Skoruna da sıçayım, futboluna da sıçayım hadi.
Sen bir skor tahmini söyle.
Kanka ben
Buradan maç döner mi ya da onu söyle.
Nereye dönüyor ya?
bence dön, dön dönmez bir e, iki
Ne dönmesi ya?
Karol.
bir onlar yener. Kayseri yener.
Da hiçbir
Böyle bitebilir bu maç. Gol olmaz.
Ya transfer tahtası kapalı bir takım kardeşim.
arkadaşı yok.
Bir tane transfer yapmamış ya. Ayıp, insan utanır ya.
Utanır vallahi utanır ya.
Sen biraz daha nar ye baba.
Sacha Boey.
Galatasaray atacak şimdi.
Bence bir tane bence bir tane atacağız ya.
Ya tamam zevkim kaçtı biraz.
Nar uğurlu geliyor.
Ya bundan sonra atsan olur atmasa olur.
Peki oğlum yine duruyorlar. Görmüyor musun?
Barış Alper.
Evet evet.
Halı sahada Görkem biz nasıl oynuyoruz kanka?
Boşluk
Bazen bana kızıyorsunuz
Görkem onlardan daha hareketli vallahi diyor.
Barış Alper
ya.
Oğlum ben daha çok koşuyorum Galatasaray'dan.
ceza sahası.
He vallahi lan baksana halı saha maçı. Ya arkadaşlar bak.
Tempo yok ya, tempo yok maçta ya, tempo yok.
Evet.
Kaybı seksen
Galatasaray'da tempo yok. Okan oynatamıyor takımı.
Uy.
Okan takımı oynatamıyor ya, bunu bile görmüyorlar ya. İşte fark şurada. Eskiden Galatasaray ilk yarı iki tane gol atsa bile, yemiş olsa, mağlup olsa bile Galatasaray bu maçı alır.
Yukatel Kayserispor'un
Kesinlikle alır diyorduk. Bütün taraftar da diyordu. Şimdi taraftarda böyle bir ümit kalmadı. Fatih Terim'i beğenmeyenler, yerden yere vuranlar utansın.
yine Onur. İlk yarıda sağ kanadı çok iyi
Fatih Terim'in,
Hala diyorlar ama.
kullanmıştı.
Fatih Terim'in bak de, diyen varsa utansın onlar.
Hala diyen var.
Fatih Terim'in beğenmediği o takım Avrupa'da namağlup bitirdi ligde. Lig birincisi çıktı.
Yo yo en kötü Fatih Terim'in en kötü oynattığı oyun bu oyundan çok daha iyidir.
Ya Okan Buruk yumuşak, bunlara sert teknik direktör lazım çok.
Düşüncesi.
Nelson'dan hata geldi. üç mü geldi? Allah!
Bak üç, dört, bak beşlik oluyorduk bak beşlik, beşlik. Hezimet oluyorduk, hezimet.
Sacha Boey. Barış Alper.
Allah cezanızı verecek.
Mata.
Rezil herifler.
Bu
Hala sabret diyorlar ya.
Gol olsun da sevinemeyeceğiz ki.
gol ve korner.
Baksana şuna bak.
Peki bir bardak su versene kızım.
Bu da benim kedim. Yakışıklı.
Gol arıyor Galatasaray.
Heves kalmadı ki ama.
Yok buna bu değil.
Farkı bire indirmek istiyor Galatasaray.
Bu başka bardak bu.
Ayı ya tam Garfield ayı.
Ya bütün zevkim kaçtı Uğur evladım ya.
Kayserispor geldik. Allah!
Şuraya bak beş oluyordu ya evladım ya beş.
Vallahi ya.
Görmüyor musunuz bunları ya? Hezimet oluyorduk ya. Vallahi billahi hezimet oluyorduk ya.
Mümtaz Reis haklı. İlk defa da ben bir takımı tebrik ettiğini gördüm. Gerçekten Kayserispor'u harbi tebrik etmek
Mensah.
Ya helal olsun kardeşim.
lazım.
Adam transfer tahtası kapalı. Bir tek transfer yapmamış, oynadığı
Köşe vuruşu kullanıldı.
Gol derken oy yine Muslera.
futbola bak.
Kemen
Ya bu Muslera nedir be kardeşim ya?
Ya helal hoş olsun kardeşim.
Vallahi ya.
Hezimet oluyorduk ya, görmüyor musunuz ya?
gole hayır
Galatasaray hezimet oluyordu ya. Hala Okan Buruk diyenler utanmıyor mu ya?
Olivier Kemen köşeden
Oğlum ben
Ben sana bir şey söyleyeyim mi
çıkardı.
dedim gol dedim.
baba?
Ya bakın bir takım ilk önce defanstan kurulur, defanstan.
Yine yaptı ortayı bu kez
Forvetten değil.
Mata.
İlk önce defanstan kurulur.
Rashica.
Senin defansın sağlam değil ya o.
Oliveira köşe vuruşunu kullandı. Kale
Gol, gol geldi.
Galatasaray attı.
iki bir dedim ama.
Ya sevinmiyorum bile ya. Gole sevinmiyorum ya, ayıptır ya.
Ben de zaten.
Fark bire iniyor.
Kazımcan mı? Kim attı?
Galatasaray oyuncular
Abdülkerim Bardakçı.
O yüz elli milyon euro atmış.
fark bire indi Kayseri'de.
Barış Alper,
Neyine sevineceğim ya?
Valla bir tane daha atarsak ben biraz sevinirim ya.
Abdülkerim karıştırdılar kale
Ya beş tane gol pozisyonu.
<laughs>
sahasını.
Beş
Efektlidir belki.
Gol bu şekilde geldi.
yiyorduk oğlum. Beşlik oluyorduk ya.
Mümtaz abi ne yapalım ya? Seviniyoruz ya az çok yani.
İşte Galatasaray'ın golü.
Ben sevinmiyorum kardeşim. Sevinen sevinsin.
Belki bir tane
Çarpmış ya.
Kola çarpan top ağlarla buluştu.
<laughs> Bak Barış'a çarpmış.
rastgele gitmiş yani adam.
Barış Alper'e çarpmış.
Evet evet gördüm, koluna çarpmış.
Bak Barış Alper'e
İkinci yarıda oyuna girmişti.
Allah ça çarpmış girmiş.
çarpmış girmiş top. <laughs> Allah kahretmesin sizi.
Top ağlarla buluşuyor.
Yalnız e, el el diye o.
Ha siktir lan, kol kapalı herifi manyak.
Yok be sen de ne yaptın ya?
Ay tamam.
Şimdi çarpıverir benim tersine de takla atarsın buradan ha
Ya oğlum şurasına çarpmış, sen de abartma ya.
Golünü attı.
manyak. Gerizekalılar.
Hemen el diyor ya.
Adamın eli kapalı kolu.
Ne oldu?
Abi iptal.
Kardeşler el var diyor.
Gol iptal.
Gol geçerli değil diyor.
Yalnız arkadaşlar el var ama el kapalı ya. El kapalı
Kapalı lan.
VAR'da hızlı incelendi gol.
bence. Bir daha bir izleyelim pozisyonu.
Kararıyla oynama.
Bence değil o.
Şurasına çarpıyor ama kapalı yani şimdi.
Barış Alper Yılmaz'ın gol sevinci kısa sürdü.
Ne yapsın ki orada? Kafa topuna çıkıyor orada. Ne yapabilir orada?
Şimdi söyleyeceğim ben nereye sokacağını da o eli.
Abi şaka. Şaka gibi vallahi.
Öyle söylemek istemiyorum ceza yemeyelim diye.
Oğlum şeye bile gitmedi lan. Vara bile gitmedi harbiden ha.
Bana bile gitmedi vallahi. Makara yapıyoruz eyvallah da bence gol arkadaşlar.
Kazımcan,
Bence de gol.
Ya gol de yani onlara bakacak durumumuz yok.
Muslera, Abdülkerim,
Anladın mı ne demek istediğimi?
Mümtaz abi sen sevinmedin dedin, golü iptal ettiler be.
Kazımcan.
Şu anda.
Cengiz Han Bey ben bu, bu böyle şey maçına gitmem ha, söyleyeyim size.
Galatasaray takımı oyun hakimiyetini almakta
Beşiktaş maçında mı?
Hayatta gitmem maça.
zorlanıyor.
Kimse gönderemez bunu. Bunlar gitmediği sürece ben gitmem maça falan.
Abdülkerim,
Kayseri senin rakibin mi ya? Hadi Fener'e yenilirsin.
Kazımcan,
Beşiktaş'a yenilirsin. Kayseri ne oluyor ya? Vallahi Adana bile Galatasaray'dan çok iyi top oynuyor.
Adana görmedin mi? O, bugün go- golleri atan kim?
Ayıptır ya.
Onyekuru.
Adana bile Galatasaray'dan çok iyi oynuyor.
Onyekuru. Golleri atan kim bugün?
Harika.
Onyekuru, Belhanda, Ndiaye.
Ya boş ver.
Üçü de eski Galatasaraylı.
Onyekuru'yu almayanlar utansın ya. Bak iki kişiye bağırdım. Nwakaeme bir, Onyekuru iki.
Mensah'ta, Mensah.
Avaz avaz bağırdım, bir ay bağırdım, duymadılar.
Boye karşıladı kendisini.
Hadi oradan be.
Kazımcan'ın pası geçmedi.
Şuraya bak ya, siktir adamı Kazım.
Ramazan
Ya Kazımcan'ı var ya yedeğe koymam ben Okan Buruk. Nasıl alıp da koyuyorsun sol beke onu ya? Kazımcan'dan forvet mi olur? Sol, sol, sol şeyim olur. Sol bek yapıyorlar Kazımcan'ı ya.
Ne oldu lan?
Muslera.
Ne yapıyor bu manyak orada?
Ağlıyor mu lan o?
O da manyaklaştı.
Ee, ağlamış.
Buluştu Torreira.
Ağlamış Galatasaray yenilince o da ağlamış.
<laughs> Allah Allah.
Şimdi Sacha Boey.
O da mı üzüldü Galatasaray'a?
Bravo.
Aferin evladım. Çok güzel çalışmışsınız ha.
Vallahi bravo.
Tebrik ederim. Okan Buruk sizi çok güzel çalıştırmış.
Kayserispor'da değişiklikler.
Harika, on beş gün. on beş gün yatmışsınız, yapmışsınız. Hepinize alkış. Şimdi ben soruyorum Galatasaray'da. Sen geldiğinden beri bu Galatasaray'a ne oynattın? Soruyorum ya.
Emrah.
O da benim hakkım. beş tane yüzde yüz gol var ha Galatasaray'ın. Hezimet oluyorduk bugün ha. Muslera yüzde yüz üç tane topu çıkarttı.
Muslera evet. Evet üç tane. Abi şaka mısın
Ya
Abdülkerim bir top kaybı.
ya? Bu nasıl bir hata ya?
Abdülkerim kontrolü iyi değil. Emrah Başsan çekti soluna.
Üçü yiyeceğiz vallahi.
Emrah dışarıya. Aradan iyi gördü Rashica'yı. Rashica şimdi yerden Gomis'e, Gomis vuramadı.
Vur lan.
ya ıska geçiyorlar ya bunlar.
Lan vur. Gol. İyi bari.
Iska geçiyorlar ya.
iki bir.
Gol.
Abi iki bir.
Ya top ıska geçiyor Allah aşkına ya.
Ya şaka gibi ya.
Çarptı girdi yalnız Mümtaz amca.
Evet ıska geçiyor ya, ıska geçti
Evet.
Çarptı girdi.
ya.
Şansa girdi bu sefer de.
seksen altı.
Doğru.
Fark bire iniyor.
Ya şu var ya, taraftara yazık vallahi ya.
Yazık taraftara be.
Ya şuna bak, şunlara bak ya.
Şu aslan evlatlarıma yazık be. Şu taraftara yazık be.
Vallahi ya.
Sakın o istatistikleri bana anlatmasın. Asla kabul etmiyorum o istatistikleri.
Kazımcan.
Şimdi topla oynama. Tam nasıl oluyor biliyor musun evladım?
Muslera.
Yanlara ver. Arkaya ver. Yanlara ver. Arkaya ver. Ondan sonra topla oynadın. Ya öyle futbol yok ya. Dikine gidiyor musun sen?
Sacha Boey.
He? Dikine gidiyor musun?
Çok hızlı bir top.
Kaç pasta üçüncü bölgeye giriyorsun? Ben ona bakarım.
Pasın şiddeti iyi değil. Out.
Doğru.
Bak. Futbol nedir futbol? Ağlara gol atmak değil mi? Topu sokmak öyle mi? Nereden gidersin? Üç yoldan gidersin. Bu, o ağlara üç yoldan gidilir. Bir direkt ortadan gidersin. Ha?
seksen altıda
Öyle mi?
Doğru.
gelmişti.
İki kanatlardan gidersin.
Barış Alper Yılmaz'ın golü.
Üç defans arkasına uzun top atar da gidersin. Dördüncü var mı? Yok değil mi? Ha. Top sendeyken ne yapıyorsun şimdi bu kadar da? Kaç pasta gidiyorsun üçüncü bölgeye? Ona bakılır. Futbolun kaidesi bu.
Muslera.
Bir de top rakibe geçtiği zaman sen ne yapıyorsun?
Son bölümde Mutlaka Galatasaray'ı.
Senin futbolcuların ne yapıyor? Bu, bu futbol bu.
Barış Alper.
Bu kadar basit futbol.
Oliveira'dan Barış Alper.
Ama kime anlatacaksın ya?
Hafızadan bu maçı silmek istiyorum vallahi. Vallahi diyorum bak.
Buyur Galatasaraylı evladım ne diyor? Hafızadan bu maçı silmek istiyormuş.
Yani şu rezalet bir
<laughs>
Bilal.
futbolu.
Ay rezalete bakın. Bu hallere de düştük ha?
Hadi gene biz neyse oraya giden taraftara yazık yani.
Nelson. Gomis yerde.
Birebir izliyor bunu.
Şimdi Bertorakçı'dan sekti top.
Hayır.
Beşiktaş maçına gidecektik.
Taç Galatasaray'ın.
Hayır vazgeçtim, gitmiyorum.
O da o da o da yalan oldu.
Bu yönetim gitmediği sürece, şey yönetim diyorum. Teknik heyet bırakmadığı sürece gitmeyeceğim maça.
İtirazı vardı Gomis'in.
Bu teknik heyetle hiçbir şey olmaz.
Sergio Oliveira.
Ben oraya gidip de tansiyonumu çıkaramam, asabımı bozamam.
Yine deniyor Galatasaray. İçeriye gönderilen top, kafa dışarıya.
Gel hadi be.
Ya işte Icar şey bunu.
Kafa dışarıya.
Ne yaptı?
Abdülkerim.
Oliveira ne yapalım?
Abdülkerim Bardak.
Abdülkerim Bardakçı. Tabii.
İnanılmaz bir pozisyon.
yüz elli milyon.
Aşkına ya.
Ya şaka mısın ya?
Allah aşkına ya.
Bomboş, yemin ederim bomboş.
Ya top bak. Bakın arkadaşlar bakın. Evlatlarım. Bu topu dese ki orada ben bu topu gol yapmayacağım.
Beraberlik golüne böyle yaklaştı Galatasaray.
Avuta atacağım dese vallahi atamaz ya.
İstese yapamaz.
O top kaleye girer ya.
İstese yapamaz.
Ya bu kadar kabiliyetsizlik olur mu ya? Nereden buldunuz bu kabiliyetsiz herifleri ya?
Gönderdi Abdülkerim.
Hayret ya.
Vallahi gene ya.
Kalesinden çıktı, geliyor Muslera.
Muslera geldi Cengo.
Muslera gel Cengiz Han gel.
Kayserispor ceza sahasında Muslera.
<laughs> Ama be, bir de Muslera gol atıyor mu amma gülerim ha.
<laughs>
Ya
Büyük
Hayır ya.
Muslera kafayı çakıp bir gol atıyor mu amma gülerim ha. Vallahi bak ya.
yaptı ortayı.
Lan.
Vuramadı kafayı Barış Alper.
Ve
Kale bomboş ya.
Bitirdi.
ve maçın skoru Kayserispor iki Galatasaray bir. İlk başta bir şöyle geçsene bir.
Kayserispor.
İlk başta kay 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 kay. İlk başta iki bir Galatasaray demiştik.
Yukatel Kayserispor iki.
Sonra sonra iki bir Kayseri Spor dedim.
Kayseri'ye bak Allah aşkına bakın. Bakın şu sevince bakın. Helal olsun Kayseri'ye. Şu sevince bak nasıl seviniyor Kayseri
Heyecan vardı.
Baba e, arkadaşlar videolarımızı videolarımızı beğeniyorsunuz lütfen like atmayı, kanala
ya. Yazıklarım olsun size be. Yazık olsun size be.
Çok büyük heyecan yaşandı.
abone olup bize destek vermeyi unutmayın.
İki kalede pozisyonlar.
yüz bine az kaldı. Tarzan Mümtaz olarak da buraya koyacağım.
Kazanan ev sahibi oluyor.
O hesabı da takip etmeyi lütfen unutmayın. Sözü Mümtaz Reis'e bırakıyorum.
Ya ben söyleyeceğimi söyledim ya.
Ben abi biz de
Kayserispor oldu.
Ne söyleyeceğim daha ya?
söyleyeceğimizi söyledik biz de. Bu maçı hafızamdan silmek istiyorum bu kadar. Bak çok net ya.
Barış Alper'in golü yetmedi.
Evet, noktayı
Süper
Ama iki
koydu Uğur.
kariyerinde ilk kez gol sevinci yaşadı ama takımı sahadan mağlup
bir skoru söylemiştim ilk yarının başında. Aslında iki iki de golümüzü vermediler.
Ne diyorsun baba?
ayrıldı.
Ya ne söyleyeceğim? Ben söyledim söyledim ya.
Geçen sezon olduğu gibi burada yine kazanan Yukatel Kayserispor
Rezalet, rezalet, rezalet.
Görkem ne diyorsun Bülent Uslu?
oldu.
Kayseri oynadı, Galatasaray izledi.
Ben Özkan Öztürk maçı
Baba ne diyor bu?
Evet doğru söylüyor.
Doğru doğru söylüyor abi.
Şimdi sözü
Kayseri'yi de tebrik ediyorum.
Evet.
İstanbul'a.
Ama bunlar da istifa etsinler artık canım.
Yeter de.
Allah Allah yeter.